Hayri, sen yaşlandın da artık. Ben okuma yazma öğrenince sana okurum.
Hadi oradan bacaksız. Ne yaşlanması? Ben yaşlı değilim bir kere. Sen çok küçüksün.
Günaydın balarım.
Günaydın. Anne, ben artık okuma yazma öğrenmek istiyorum.
E, ilkokula başlayınca öğreneceksin ya bir tane.
Ama anne ben şimdiden öğrenmek istiyorum. Birlikte çalışıyoruz değil mi? Anne!
Ha. Ha çalışırız bir tanem tabii çalışırız.
Ben zaten bazı şeyleri okuyup yazabiliyorum.
Ha, yazabiliyorsun. Yok canım.
Şimdi görürsün Hayri.
Hakikaten yazıyor be.
Aferin benim kızıma.
Seni de yazarım.
Yaz bakalım.
Aferin sana.
Senin bundan haberin var mıydı?
Vallahi yoktu.
Sonra babamı da göstereceğim. Ama neyse ben şimdi gidip bir üstümü değiştirip geleyim.
Evet. Uyanırsa söyler artık. Dün gece yoğundu herhalde, uyanamadı hala.
Nejat bir evli değil ki.
Nasıl? Koşuda mı?
Yo. Gece çıktı sanırım ya. Ben yatarken de dönmemişti. Geç gelip sabah erkenden ayrıldı herhalde. Ne oldu?
Bir şey yok ya, elimden kaydı.
İyi misin?
İyi miyim? Bir şey yok. Ya
Dikkat et, dikkat et.
yani sonuçta Kayra neredeyse okuma yazmayı çözmüş. Babasının bu ana tanıklık etmesi lazım. Ben hemen arayıp haber vereyim.
Ne yani şimdi arayıp ismini yazdın mı söyleyeceksin?
Evet, ne var? Üf, açmıyor ya. Açmayacak herhalde, açmayacak. Kusura bakmayın Nejat Bey ya, rahatsız ettik.
Efendim Suna.
Alo?
Efendim.
Aa, Nejat ne haber? Neredesin, ne yapıyorsun?
Ne oldu? Kayra ile ilgili bir sorun mu var?
Hayır, evet. Evet, Kayra ile ilgili bir durum var tabii. O yüzden aradım, yoksa niye arayayım?
Ne oldu? Kayra iyi mi?
İyi iyi, öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey peki?
Ee, Kayra'nın isimlerimizi yazabildiğini biliyor muydun?
Evet.
Nasıl? Biliyor muydun?
Biliyordum. Bunu sormak için mi aradın?
Hani ne bileyim yani bilmiyor olsaydın bence gayet önemli bir şey. Yanlış mıyım?
Başka bir şey var mı Suna?
E, sabah geldim yoktun evde. Bir işin mi var? Ne oldu? Kahvaltıda da göremedim seni.
İşim vardı, erken çıktım.
Toplantı mı? Kiminle? Serkan falan mı? Kimlerlesin?
Serkan yok.
Hande mi var?
Hande de yok. Bak Kayra ile ilgili bir şey yoksa arama beni, tamam mı? Kapatıyorum şimdi.
Yüzüme kapattı ya. Üf, arkadan da kadın sesleri geliyor. Ya bana ne ki? Bana ne? Söyle yani. Söyle kurtul. Niye söylemiyorsun? Ha. Kim? Arıyor gene tabii, yanlışlıkla kapattı. <laughs> Nejat.
Ne oldu aşkım? Yine pek bir tatlı açtın telefonu.
Nejat orada mı?
Hayır.
Serkan?
Hayır.
Hande?
Ne oldu be? Yine sağdan saydırmaya başladın.
Ya Burcu bu Nejat bana yalan söylüyor ya. Yok Hande ile birlikte değilim diyor. Olduklarını söylemiyor bana. Yalan söylüyor. Hatta bence bunlar gece de evden birlikte çıktılar. Tabii Kayra evde. En azından onu düşünebilmiş beyefendi.
Sunacığım.
Hayır sen benden neden saklıyorsun ya? Bana ne ki? Söyle. Söyle bitsin ya. Ben zaten öne yok olmuşum size.
Sunacığım bir sakin olur musun?
Hayır böyle soğuk soğuk mesafeli mesafeli tavırlar. Telefonu hemen kapatmaya çalışmalar. Bana ne ya? Çok meraklıydım ben sizin ilişkinize çünkü.
Ne oldu? Dün akşam böyle en doğrusu bu diyordun. Şimdi bugün mü kıskanmaya başladın?
Aa ya güldürme beni Burcu, ne alakası var ya? Benim tek derdim salak yerine konmak. Beni salak yerine koyma, bana söyle.
Yani belki de kırılacağını falan düşünmüştür adam.
Ya bırak, ne düşünecek? Ben şu an böyle ortadan ikiye yarılsam onun umurunda olmaz.
Hayatım sen bir sakin ol lütfen.
Sakinim ben Burcu.
Tamam. Bırak adam neyi ne zaman isterse söylesin sana. Sen işine odaklan. Kayra ile ilgilen.
Değil mi ya, bana ne?
Öyle dedektif gibi arayıp ne yapıyorsunuz, neredesiniz falan da deme sakın.
Tamam sormayacağım. Bu saatten sonra zaten asla aramam.
Tamam. Zaten birazdan abin gelir, ben sorarım ona Hande'nin nerede olduğunu, söylerim sana hemen. Tamam mı tatlım, tamam mı aşkım?
Yok yok hiç yorulma. Boş ver, hiç umurumda değil artık, merak etme merak etme. Tamam. Hadi öptüm seni, bay bay.
Dengesiz. Ya Allah'ım ya.
Bana ne ya? Ne yaparsa yapsın.
Aa, anne babamla mı konuştun?
Ha, yok bir tanem, toplantıdaymış, akşam konuşuruz dedi.
Hı.
Bence de acele etme. Meşgul etme adamı.
Etmeyeyim değil mi?
Bir şeyler öğrenebildin mi bari?
Üf, açık kalmış ne var?
Ay kendini işkence etmeye ne kadar meraklısın böyle ya.
Ay ne alakası var ya? Ben gayet iyiyim. Yani beraberlerse de beraberler. Bana ne ki sonuçta olabilirler ortak onlar. Bundan doğal ne var? Değil mi? Ay, beraberler mi acaba ya?
Anne, A harfi sesli harf mi, sessiz harf mi?
Aa, gel bakayım sen fotoğraf çekelim. Yollayalım mı babaya?
Tamam.
Hı, onu da koy böyle, defteri de böyle koy.
Olur. Çok güzel olur.
Ben de gireyim mi çerçeveye?
Anne kız yapsak daha iyi be Hayri.
Hı.
Hı. Heh, tuttu onu. Hı, çok güzel oldu. Yolluyorum.
Allah.
Hı.
Cevap yazdı mı?
Yok bir tanem yazmadı cevap.
E, toplantıya başladıysa bakamamıştır belki.
Hı, ondandır.
Evet.
Gel yukarı çıkalım.